Merhaba YouTube. Merhaba değerli takipçilerim. Ve merhaba gelecekteki takipçilerim. Öncelikle hepinizi saygı ve sevgi ile selamlıyorum. Bugünkü incelememiz, ürün incelememiz Pela Limon Sorbe. Önceki gün bunun çileklisinden çekmiştim bildiğiniz üzere. Beğenmemiştim. Fakat ben bunu paket halinde almıştım. Yani Getir'de bilmem ne paketiyle almıştım. 39 TL'ye almıştım. Bir soda altılı, bir kraker ve 2 adet sorbe ile beraber 40 liraya geldi. İndirim kodu şu bu falan filan kullan bana bedavadan bir tık pahalıya geldi. Ama az önce sizler için Getir'den fiyatına baktım. 20 liraymış kutusu. 20 lira kesinlikle edecek bir tadı yoktu çileklisinin. Ama şimdi sizlerle beraber limonlusunu deneyeceğim ve ona göre yorumlarımı aktaracağım. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi besin değerlerine bakıyoruz. 100 gramı 200, 190 kalori, 4 gram protein var, 0,3 gram tuz var. Şurasını silelim, içinde ne var bakalım. Su, şeker, %16 limon. Çileklisinde %45 çilek vardı. O daha meyveli meyveliymiş falan filan. Ha, Ümraniye'de üretilmiş. Ha, Ümraniye İstanbul tarafında üretilmiş. Öyle böyle bir ürün işte. 100 gram 125 ml. Şimdi bunu açıyorum. Tadımını yapıyorum. Nerede bunun çıtı? Burada bunun çıtı. Getire özel bir ürünmüş bu. Bu ne la? Bembeyaz sarı bir şey bekliyordum ben. Bismillah. Limonlusunun tadı çok net bir şekilde çileklisinden daha güzel. Böyle limon tadı geliyor yani. Hakikaten limon yiyormuşum hissine kapıldım. Limonlu bir şey yiyormuş hissine. Ya çileklisine çilekli bir şey yiyormuş hissine kapıldım ama meybuz yiyormuş hissine de hala kapılmış durumdayım. Yani 20 liraya meybuz yiyorum gibi düşünebilirsiniz. Veya zengin meybuzu yiyormuşum gibi düşünebilirsiniz. Ya böyle hani tam donmaya yakın ama tam donmamış bir meybuz tadı almıyorum değil. Tekrar daha kuvvetli bir şekilde tadına bakayım.
Evet arkadaşlar, gerçeği bu. Kaliteli bir meybuz tadı var. Tüm olayı bu. Pela limonlu sorbenin. Güzel mi? Güzel. Yenir mi? Yenir. Karı kıza şekil yapmalık bir durum varsa alınır mı? Alınır. Limonlusu alınır ama çileklisi için aynı şey demiyorum. Çileklisini bir daha asla almayacağım. Ama doğal şartlar altında, normal koşullar altında, NŞA durumunda alınmaz. 20 lira buna çok baba, Magnum alırsın. Nogger alırsın. Öyle bir tadı yok yani. İşin özü bu arkadaşlar. Videom bu kadardı. İncelemem de bu kadardı. Son bir toplayayım tekrar. Belki sadece sonunu izleyen arkadaşlar olur. Benim algoritmamı çözmüşlerdir. Tadı iyi. 20 lira verilmez. Bu paraya Magnum alınır. Kaliteli meybuz. Özetle bu. Tekrar edeyim özetini. Evet arkadaşlar, ekstra diyecek bir şeyim yok. Standart YouTuber bitirişini yapıyorum. Bir öneriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, arkadaşlarınıza videolarımı atmayı, bu abartı olabilir, bunu yapmasanız da olur falan filan. İhmal etmeyelim arkadaşlar. Öyle. Hepinize hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum.